Ay, başlasın. Arkadaşlar merhaba. Ben Mahmut Polat. Ya, kameracı Hüseyin Polat Hüseyin. Bugün size kanalıma abone olmayı, videolar
Durun dış ses konuşsun, yeni kanal açtık.
Yani, hayır, dur dur dur. Arkadaşlar bugün size ben yeni videom, yeni şarkım yazdım. Hadi dur dur dur. Şimdi ben şu arkadaşlar. Dur şurada. Ha. Hiç elimi. Ha, yok hadi. Ne? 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 Mahmut bakalım. Mahmut bakalım. Yürü. Arabaya bindim yürü bakalım. Mahmut bakalım. Mahmut bakalım ya. 29 Temmuz bu kanalı videosu. Kanalıma abone olmayı, videolar sakın. Hadi hadi hadi. Oh, ya. Ya. Benim Mahmut. Videoma bayılın. Videoma abone olun. Hadi. Ya. Ya. Kayıt bitti.